Selamlar, G T A Las Vegas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir şekilde G T A Las Vegas oynuyoruz. Hatırlarsanız en son e, McDuck'ın bir bölümünü falan yapmıştık işte. Neyse, öyle bir bölümdü. Her neyse, şimdi güzel bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Gerçekten bu oyun aşağılık bir oyun. Ancak ben bu aşağılık oyunu oynamayı çok iyi biliyorum dostlar. Ancak sizler bilmiyorsunuz. Çünkü sizler gerçekten obez insanlar olabilirsiniz. Bazen zaman zaman böyle şeyler oluyor işte. Her neyse, o zaman haritada gördüğünüz o C'li polis görevini yapmaya gidelim. Hızlı adımlarla ilerliyoruz. Ve bu da bize özgü bir şey. Anlayabiliyor musunuz? Kafanız buna basıyor mu? Tabii ki de anlayamıyorsunuz. Aptalsınız. Aptal aptal izliyorsunuz işte öyle falan. Her neyse, güzel bir şekilde haritada görmüş olduğunuz C yazan ve yanında polis ışığı falan görünen o acayip göreve gideceğiz işte. Her neyse, bunun gibi bir şey. Öyle yapacağız işte, ne bileyim, bunun gibi tarzda şeyler işte. O zaman gidiyoruz ve devam ediyoruz dostlar. Hep birlikte G T A San Andreas'ı bitireceğiz. Ve gerçekten çok inanılmaz eğlenceli, zevkli falan olacak işte. Neyse, boş yapmayın, anlatabiliyor muyum? Çok boş yapıyorsunuz ve boş konuşuyorsunuz bazen. Bunu gerçekten anlayabiliyorum. Görüyor musunuz ne kadar inanılmaz yerler bunlar. Neyse işte orada polis görevi yeri falan işte. G T A San Andreas'tan nefret ettiğimi sizlere daha önce söylemiş miydim? Bu oyun gerçekten rezalet bir oyun. Gerçekten dehşet verici, rezalet, boktan, iğrenç bir oyun. Yanan Arzu denen inanılmaz bir görevin içerisindeyiz dostlar. İnanılmaz olacağını umuyorum. Şimdi gideceğiz ve Molotov ile bir yerleri patlatacağız. Daha önce hayatınızda hiç Molotov ile bir yerleri patlatmış mıydınız? Daha önce yaptığınızı sanmıyorum. Ama bu videoda hep birlikte yapacağız dostlar. Gerçekten inanılmaz aksiyon dolu olacak. Çünkü gerçekten G T A San Andreas aksiyon ve adrenalin dolu, mükemmel ötesi maceralı bir oyun olabilir. Ama gerçekten bu oyundan nefret ediyorum. Şimdi şuradan döneceğiz ve haritada görmüş olduğunuz yeşil imgeye doğru hızlı adımlarla ilerleyeceğiz. Oradan bir adet molotof alacağız ve aldığımız molotof ile birkaç tane cam patlatacağız falan, bunun gibi şeyler işte. Kafanız buna basabiliyor mu? Hayır, basmıyor. Anlayamıyorsunuz. Aptal aptal izliyorsunuz işte. Ve güzel bir şekilde buraya girdik. İşte mükemmel bir şekilde molotofu almayı başardık. Şimdi güzel bir şekilde aracımıza biniyoruz ve haritada görmüş olduğunuz sarı imgeye doğru hızlı bir adımla ilerliyoruz.
Daha sonra oraya ulaştığımız zaman orada mükemmel bir şekilde molotof ile e, evleri falan patlatacağız. Böyle inanılmaz şeyler olacak işte, aptal aptal, anlayabiliyor musunuz işte? Saçma salak şeyler işte. Güzel bir şekilde kestirme yollardan gidiyoruz. Anlayabiliyor musunuz? Ben bunları yapabiliyorum ancak sizler aptal aptal izliyorsunuz. Çünkü elinizden hiçbir şey gelmiyor. Tamam, güzel bir şekilde geldik. Araçtan inmeden önce şu pislikleri güzel bir şekilde burada haklamamız gerekiyor. Ölsene be pislik herif. Ölsenize be lanet olası, kahrolası aşağılık pislik herifler sizi. Şerefsiz, namussuz pislik herif. Al sana. E neden ölmüyorsunuz be pislikler? Hadi geberin. Şimdi aracı onun üzerine süreceğim ve güzel bir şekilde araç tam onun üzerine. Hayır, bizi çıkarıyor inanılmaz bir şekilde. Ne lanet olası bir şey bu. Hayır, hayır pislik herif, hayır yapma, olmaz. Tamam, susturuculu silahımızı aldık ve güzel bir şekilde onu tam kafasından uçurmayı başardık dostlar. Şimdi elimizde bulunan sınırlı sayıda molotof ile camları patlatabiliriz. Güzel, birinci camı güzel bir şekilde patlattık. İkinci camı çitlerin arkasından uzaktan güzel. Bu da nedir böyle be aşağılık pislik oyun seni. Senden nefret ettiğimi daha önce söylemiştim. Ne oluyor böyle be? Hadi be. Hayır, yanıyorum. Gerçekten inanılmaz derecede aşağılık bir durum, görüyor musunuz? Canım gerçekten mahvoldu. Gerçekten iğrenç bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar canla bu görevi nasıl tamamlayabilirim? Gerçekten çok aşağılık görünüyor, öyle değil mi? Şimdi evin arkasına gidiyorum ve bu kadarcık can ile o kalan camları falan da patlatmayı deneyeceğim. Gerçekten zorlu olacak. Bu da nedir böyle? Neden boya yapıyorum ben böyle? Tamam, güzel bir şekilde halledebiliriz. Hayır, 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 delireceğim. Ölmek üzereyim. Sinirlerim bozuluyor ve bu oyundan gerçekten nefret ediyorum. Evet. Güzel bir şekilde G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar ve bugün inanılmaz bir şekilde G T A San Andreas oynuyoruz. Bugün gerçekten çılgınca olacak ve inanılmaz olacak. Bazen böyle çılgınca şeyler ve inanılmaz şeyler olabiliyor dostlar. Evet. İnanılmaz bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aptal saptal bir oyun işte. Gerçekten nefret ediyorum. Neyse işte tamam, e, e, tamam. E, San Andreas, Andres, e, tamam, ambulans, oo, tamam gidiyoruz. E, dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte burada e, kayıtlı bir yeni oyun açıyoruz falan. Buradan yeni oyunu açıyoruz falan ama Bu sefer ne yapmam gerekiyor sizlere söyleyebilir miyim? Şimdi gideceğim ve can yeleği alacağım. Ama silahçı falan açılmadı. Anlayabiliyor musunuz? Burada sadece normal bir silah falan satıyor. Can yeleği satan henüz bir yer açılmadı. Ve ben de can yeleği yeri falan bilmiyorum. Aptal aptal bir oyuncuyum işte. Ne? Bob Marley ile G T A San Antorsa'ya kaldığımız yerden devam. Şimdi aracımıza bineceğiz. Ve dilerseniz o polis görevini daha sonraya bırakalım. Çünkü gerçekten beni sinir etmeye başladı. Gerçekten iğrenç bir oyun olabilir bu. Adam ezdik, gördünüz mü? Her neyse, güzel bir şekilde o zaman O G Loc görevi geçelim hep birlikte. Ne diyorsunuz? Gidelim ve O G Loc görevi geçelim. Siktir edin o saçma sapan boktan polis görevini falan. Polis görevi de neymiş? Neden yapalım ki o şerefsiz pislik Tenpenny'nin görevlerini? Görüyor musunuz? Ballaslar bize sıkıyor. Ne kadar inanılmaz bir oyun. Bu oyundan her zaman nefret etmişimdir. Bu oyundan nefret ettiğimi sizlere güzel bir şekilde daha öncelerden de beyan etmiştim. Ancak bu beyanımı yeniden dile getirmek de benim yükümlülüğümdedir. İşte sizler de aptal aptal orada izliyorsunuz falan işte. Sizlerin görevi de obezlik ve cips kokan parmaklarınız ile videolar kaydırmak. Kısa videolar izliyorsunuz, shorts kaydırıyorsunuz, TikTok ve Instagram kaydırıyorsunuz. Aptal aptal akşama kadar başka hiçbir bok yaptığınız yok. Anlayabiliyor musunuz? Obezsiniz falan işte. <laughs> Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Rami'nin reality dükkanı. Rahmi dayının reality dükkanı falan işte. Anlıyor musunuz? Böyle aptal aptal şeyler işte, saçma sapan. Her neyse, o zaman hızlı bir şekilde dostlar gidiyoruz ve bir adet O G Loc görevi geçiyoruz. Burada görüyor musunuz? Bir adet Hamburg var ve bu Hamburg dönebiliyor. Devasa bir Hamburg, görebiliyor musunuz? Şimdi güzel bir şekilde gideceğiz ve eğer vaktinde yetişebildiysek bir adet O G Loc görevi yapacağız. Management uses diyor, uses diyor. Anlayabiliyor musunuz? İşte aptal aptal bir şey. Bu da nedir böyle? Bu da nedir? Çatıya tırmanıyorum. Ne kadar inanılmaz. Bunun daha önce yapılabildiğini fark etmemiştim. Ancak çıkabiliyorken neden yapmayalım? Görüyor musunuz? Hamburg'un yanına geldim. Ne kadar çılgınca bir şey. Görüyor musunuz? İşte dönen bir Hamburg falan, işte aptalca şeyler. Anlayabiliyor musunuz? Bunlar gerçekten inanılmaz çılgınca, aptalca, absürt şeyler. Ben bu şeylerden gerçekten nefret ediyorum dostlar. Gerçekten maceralı, aksiyon ve adrenalin dolu inanılmaz bir oyun bu. Ve nefret etmeme yetiyor. Bu da ne böyle? Bu neydi böyle, bu aptalca şey böyle? Neydi bu? Aracı gerçekten bok gibi kullandım. Her neyse. Haritada kırmızı bir imge var gördüğünüz gibi. Haritadaki kırmızı imge demek ki bir düşman demek oluyor. Haritada sarı bir imge olsaydı e, bu ne demek olurdu biliyor musunuz? Orada kırmızı bir e, imge olurdu ve yani neyse işte inanılmaz aksiyon ve adrenalin dolu. Ayrıca gerçekten yine hasarlar vermeyi başardık. Gerçekten. Bu da bizim tarzımız olsun dostum. Gerçekten inanılmaz.
Bu ne böyle be? Aşağılık pislik. Bu oyundan her zaman nefret ettiğimi söylemiştim size, öyle değil mi? Her neyse. Güzel bir şekilde yeniden gidiyoruz. Aşağılık aptal pislik sürtük. Her neyse o zaman. Güzel bir şekilde devam ediyoruz dostlar. Half-Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldiniz videoya. Gerçekten inanılmaz olacak. Bu adam da neydi böyle be? Ulan bu pislik adam hala burada bizi mi bekliyor? Bunu öldürmemiz falan mı gerekiyordu yoksa? Her neyse, hadi aracı tamir ettirip güzel bir şekilde gidelim. Tam kırmızı yere girmiştik. Ancak saçma sapan bir şekilde bir araca çarptık ve yeniden aracı tamir ettirmemiz gerekti falan. İşte aptal aptal bir şey. Anlıyor musunuz? Bu ne lan? Bu aptalca şey de ne böyle? Tamirciden yeni çıkmadın mı ben lan aşağılık pislik, araç hasar gördü git tamir ettir diyor. Ne aptal aptal bir şey lan bu böyle. Manyak manyak delirmelik çıldırmalık falan işte. Aptalca. Tamam, güzel bir şekilde gidelim. Çarpmayalım şimdi. Bu ne lan? Lan bu ne lan? Delireceğim gerçekten. Hiçbir yere çarpmıyorum ve aracın arkası yamuluyor falan. Neden oluyor böyle şeyler anlayabiliyor musunuz? Aptal aptal bir şey işte, tamam. Tamam, sorun yok. Güzel. Yavaş bir şekilde gidiyoruz. Hayır. Tamam. Güzel. Yavaş ve güzel bir şekilde gidiyoruz dostlar. Sıkıntı yapmayın. Sorun yok. Tamam, hallediyoruz. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Bu sefer araca zarar gelmemeli çünkü... <clears throat> Hayır. Çok sinir bozucu olabiliyor. Artık yeter. Yeniden oraya dönemem. Çok sinir bozucu oldu bu. Tamam. Bunların şeklinde mi park etmem gerekiyor? Tamam. Onlar gibi park edeyim. Tamam. Bu şekil. Tamam. Oldu işte. Benden ne istiyorsun pislik aşağılık? Hayır. Hayır. Nefret ediyorum bu oyundan. Nefret. İğrenç, rezil, boktan, sinir bozucu oyun seni. Aşağılık pislik oyun. Daha önce böyle rezil bir oyun gördüğümü hatırlamıyorum dostlar. Sizler de daha önce böyle rezil bir oyun gördüyseniz videoya like atabilirsiniz ve yetmiş üç adet like attığınız sürece bu görevi hiçbir zaman geçmem. Ve on bininci seferde bu görevi yeniden oynamaya çalışırım. Aracı sürekli bir taraflara çarpmaya çalışırım falan, aptal aptal bir şeyler olur. Ve siz like attığınız sürece bu da böyle devam eder işte. Ne bileyim, aptal aptal bir şey konuşuyorum işte. Siz de mal mal izliyorsunuz falan işte. Mal mal yani ne yani? Mal mısınız yani? Mantıklı bir şey söylediğimi falan mı sandıydınız? Saçma sapan bir şey konuşuyorum işte aptalca. Çok yavaşsın. Mad Dog'un diğer arabaları sensiz gitti. Seni aşağılık, şerefsiz, şizofren oyun. Senden nefret ediyorum.
Deminden beri kıçımı yırttım lan. Götün evladı. Ağzıma sıçtın. Ve güzel bir şekilde dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. G T A San Andreas'ten gerçekten nefret ediyorum. Nefret. <laughs> Gerçekten. Gerçekten. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Yollarda ilerlemeyi iyi biliyoruz. Aracı hiçbir şekilde hiçbir yere çarpmadan güzel bir şekilde götürmemize rağmen bize oyun zorluklar çıkardı ve bu görevi geçmemize izin vermedi. Ve mükemmel bir şekilde devam ediyoruz dostlar. Her neyse. İşte anlayabiliyor musunuz? Bazen öyle oluyor ve bazen de böyle işte. Bazen hayat böyle zorluklar çıkarabilir işte. Anlayabiliyor musunuz? Aptal aptal şeyler olabilir. Bazen de öyle olur. Bazen belki böyle. Neyse işte saçma sapan. Böyle dar bir yola girebilirsiniz bazen. Bazen bir çıkış var gibi görünebilir ama çıkmaz bir yoldur. Bazen aracı geri geri götürürsünüz ve yeniden çıkmak için uğraşırsınız ve götünüzü yırtsanız da asla çıkamazsınız. Bazen de çıkış burnunuzun dibindedir. Çok kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Bazen hayat götünüzü yırtmayı gerektirir. Bazen hayat götünüz öylece dururken kendi kendine yırtılabilir. Ne kadar aptalca, öyle değil mi? <laughs> Saçma sapan saçmalamayın be. Hadi siktirin gidin, ne saçma bir bölümdü bu böyle. Gerçekten iğrenç bir videoydu. Hadi defolun gidin buradan.